İstanbul tarihte birçok depreme ev sahipliği yapmıştır. Bizans döneminde on sekiz, Osmanlı döneminde on üç ve Cumhuriyet döneminde üç büyük depreme ev sahipliği yapmıştır. İlk depremin tarihlendirilmesinde farklı görüşler olsa da ilk deprem tarihi milattan sonra üç yüz elli sekiz yılına konumlandırılmıştır. Bizans'ın o dönemdeki ismiyle Nikomedia yani İzmit'i yuttuğu kayıtlara geçilmiştir. Kayıtlara göre Pietas Kilisesi bu depremde yıkılmıştır. üç yüz altmış beş yılında yaşanan depremde ise tsunami olduğunun kayıtları görülmektedir. dört yüz üç yılında küçük büyük bazı depremler gerçekleşse de dört yüz yedi yılındaki depremde günümüzdeki Beyazıt Meydanı'nın yıkıldığı kayıtlara geçmiştir. Fazlaca can kaybı yaşanmıştır. Hatta cesetlerin kıyıya vurduğu bile anlatılmaktadır. dört yüz otuz yedi yılında o kadar fazla deprem olmuştur ki İstanbul'un halkı surlar dışında farklı bir yere göç etmek durumunda kalmıştır. Bizans'ın en etkili depremi ise beş yüz elli dört yılında gerçekleşmiştir. İstanbul'un yedinci yüzyılda deprem yaşamadığı kayıtlarda görülmektedir. dokuz yüz seksen dokuz yılındaki deprem ise İstanbul'u etkilemekle kalmamış, İtalya'ya kadar uzanan büyük bir etki bırakmıştır. İstanbul'da Ayasofya'nın batı kubbesi çökmüştür. Hatta Ayasofya o kadar etkilenmiştir ki altı yılda inşaatı tamamlanmıştır. Tarihte imparatorun odasına giden deprem olarak anılan bin iki yüz iki depremi de çok önemlidir. Bu depremde Bizans İmparatoru yaralanmıştır. Bunların dışında farklı depremler yaşansa da kayıtlara geçen en önemli depremler bunlardır. Osmanlı döneminde yaşanan ilk İstanbul depremi ise bin dört yüz seksen sekiz yılında yaşanmıştır. Ardından bin beş yüz dokuz yılında Küçük Kıyamet adlı bir deprem gerçekleşmiştir. Maddi hasarların yanında birçok insan maalesef hayatını kaybetmiştir. Hatta öyle ki depremin artçıları kırk beş gün sürmüştür. Depremde yaklaşık beş bin ila on bin arası insanın hayatını kaybettiği düşünülmektedir. Şehrin önemli yapıları, camiler, Galata Kulesi büyük hasar almıştır. bin altı yüz kırk sekiz yılına kadar geldiğimizde arada farklı depremler olsa da bin altı yüz kırk sekiz yılındaki deprem de oldukça önemlidir. Son bir asırdaki en şiddetli deprem olarak anılmıştır. Sultan Murat Camii çökmüş, dört bin kişi hayatını kaybetmiş, Ayasofya büyük bir yıkım yaşamıştır. İstanbul su sıkıntısı yaşamış, toplam hayatını kaybeden insan sayısı otuz bini bulmuştur. bin yedi yüz altmış altı Büyük İstanbul depremi ise bir Kurban Bayramı zamanında gerçekleşmişti. Osmanlı kaynaklarına göre yerden büyük bir uğultu çıkmış ve başlayan sarsıntı iki dakika sürmüş, beş bin ila on bin arası insan hayatını kaybetmiştir. Bu tarihlerden sonra da Osmanlı'da önemli depremler olsa da daha önemli gördüğümüz depremler bu şekildedir. Cumhuriyet döneminde de İstanbul depremleri devam etmiştir. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında iki büyük İstanbul depremi ve iki bin on dokuzda bir büyük İstanbul depremi meydana gelmiştir. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz yılındaki deprem büyük bir yıkıma neden olmuştur. O dönemde yirminci yüzyılda yaşanmış ikinci büyük deprem olarak anılmaktaydı. Yaklaşık olarak dokuz yüz seksen bir insan hayatını kaybetmiştir.